Biraz sesini.
Video başlamıştır. Emir başarılar.
Sağ ol.
Borussia Dortmund Boca Juniors maçı. Borussia Dortmund mutlak galip olabilir. Çünkü Borussia Dortmund Boca Juniors'a oranla daha iyi bir futbol sergiliyor. Şimdi Reus aldı topu.
Abi.
Sağ kanada oynadı ama orada Insua. Insua bir zamanlar Bursaspor'da da oynamıştı. Błaszczykowski. Błaszczykowski aldı gidiyor. Błaszczykowski topla oynamayı seven bir futbolcu. Verdi. Piçek. Çok güzel şutları var. Piçek. Piçek çıkmadı top. Tam çizgiden çevirdi. Piçek mükemmel şut ama üstten dışarıya gidiyor. Piçek böyle şutları seven bir oyuncu, hep uzaktan vurar şutları. Evet. Grana. Schmelzer karşısında. Grana Schmelzer'den top dışarı çıkıyor. Taç kullanacak Boca Juniors. Grana verdi Diaz'a. Diaz göğüs kontrol kötü ama topa sahip olmaya başarıyor. Mkhitaryan arkadan bastırdı. O kaptıran top. Nuri Şahin aldı topu. Marco Reus önünde pas aldı. Marco Reus. Marco Reus gidiyor. Reus şutları çok güzel. Marco Reus. Marco Reus. Hadi artık vur şutu. Marco Reus vurdu, kaleci Diaz. Kaleci Uytion çok güzel bir şutu kurtarıyor. Şimdi Marco Reus hemen gitti. Korneri kullanacak. Marco Reus. İçeride 5 oyuncu ya da 6 oyuncu var. Marco Reus yaptı ortaya, kafa gelir mi? Olmadı. Erbes. Erbes. Taç Borussia Dortmund'un. Schmelzer. Taç atışını kullanacak. Schmelzer. Nuri Şahin bekliyor. Nuri Şahin. Nuri. Sol ayaklı bir futbolcu. Verdi Mkhitaryan. Henrik Mkhitaryan. Mükemmel gol. Emir mutlu musun?
Evet.
Emir çok mutlu. Gol atıyor.
Błaszczykowski.
Mkhitaryan'la gol attı. Mkhitaryan. Onun da şutları güzeldir.
Bugün bütün maçı çekeceğiz videomuzda. Gago. Gago. Arkadan Mert şarkı açtı. Emir tepki verdi ve Mert korkudan kapatıyor şarkıyı. Simon Bender faul yaptı. Biz maçımıza dönelim. Sarı kartı gördü. Deminki yaşanan olaylardan dolayı sizlerden özür diliyoruz. Serbest atış kullanacak Boca Juniors ama kimin vurduğunu bilmiyoruz. Altta yazısı yazarsa çok güzel olur. Gago vuracakmış, bunu öğrendik. Gago, Gago, biz kaleciye dönüştük. Kaleci. Taç, Boca Juniors bastırıyor. Her an durumu 1-1 yapabilir. Boca Juniors atak geliştiriyor. Martinez, Martinez, Jeremy Mathieu, Martinez! Kaleci Weidenfeller Piszczek aldı. Piszczek. Piszczek. Tam adını telaffuz edemiyoruz. Piszczek. Aldı gidiyor. Kendi başına gidiyor. İyi orta. Şut mu orta mı? Biz de anlamadık. Forlin. 35. dakika. Borussia Dortmund 1-0 önde. Hakem faul dedi. Hakem Boca Juniors adına fauller veriyor.
Evet.
Insua.
Tehlikeli bir hareket yapsaydı kırmızı kartı görecekti Bender.
Immobile. Immobile. Marco Reus boş. Üçgene bas. Üçgene. Üçgene bastı. Marco Reus aldı. Marco Reus. Reus. Reus gidiyor. Şut. Ama Orion. Marco Reus etkisiz kaldı. Kaleye biraz daha yaklaşabilirdi. Marco Reus.
Evet, uzaktan denedi ama etkisiz oldu.
Kaleye daha çok yaklaşabilirdi. Siz bize kızabilirsiniz.
İkinci hakem var. İkinci.
Özür diliyoruz. Emir'le bir şey konuşmuştuk. Ben lafıma döneyim. Niye yandan çekiyoruz? Yandan çekiyoruz diye kızarsanız tam karşıdan vurunca tam akşamüstü ışık vuruyor.
Marco Reus verdi pasını Blaszczykowski. Blaszczykowski. Blaszczykowski vurdu, olmadı.
Çok güneş vurduğu için videomuzu yandan çekiyoruz. Ve reklamını yapmadan edemeyeceğim. Maçı eSport HD TV anlatıyor. Ve HD TV'den eSport HD TV'den yayınlanan bir maç. Błaszczykowski sinirli çünkü 2-3 tane gol şansını değerlendiremedi. Ama yine de Borussia Dortmund 1-0 önde. Mkhitaryan attı golü.
Evet ve ilk yarı bitmiştir. İkinci yarıya başlayacağız.
Bugün videomuz biraz uzun olacak.
Marco Reus verdi pasını Nuri Şahin.
Kaç dakika oldu?
Mkhitaryan.
Schmelzer şutları seven bir oyuncu.
Marco Reus.
Marco Reus Nuri Şahin'e bıraktı.
Nuri Şahin. Nuri Şahin. Nuri Şahin.
Nuri Şahin sağ ayakla vurdu.
Gol!
Nuri Şahin.
Nuri Şahin, Türk futbolcu.
Sizin de bildiğiniz gibi Nuri Şahin sol ayaklı bir futbolcu. Sol ayaklı bir futbolcudan sağ ayakla bu kadar güzel bir gol atılabilirdi. Nuri Şahin işte bakın böyle sıyrıldı. Mükemmel plase, kaleci topa baka kaldı. Ne olduğunu şaşırdı. 50. dakikada Borussia Dortmund 2-0 önde. Kaptırılan top yine Nuri. Nuri bugün çok etkili. Immobile istedi ama kötü bir pas. Nuri Şahin'den onlar olabilir.
Hareket nasıl yapılıyor?
Özür diliyoruz. Ellerim ağrıdığı için azıcık sarsıntı yaşandı. Ellerimi düzelttim. Schmelzer'in çabası yeterli olmadı. Mkhitaryan yerde kaldı ama hakem devam diyor. Boca Juniors taç atışını kullanacak. Diaz, Daniel Alberto Diaz. Martinez. Martinez kaptırılan top. Kontra atak şansı Immobile boşta. Ara pas olursa gol olur. Arabadan oynadı. Immobile, Immobile, Immobile.
Gol! Gol! Gol, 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 gol.
Borussia Dortmund. El Partino. Gol, gol, gol. Immobile. El Partino. Immobile. Borussia Dortmund goals.
Tabi biraz daha biz yabancı dilceden anlarız. O yüzden maçı bir de yabancı anlatalım azıcık dedik. 3-0 daha 60. dakika. Emir bu oyundan çok iyi sonuç alıyor. Çok da eğleniyor kendisi burada. Biz maçımıza dönelim. Gol yiyorduk. Ama işte kalecimiz Weidenfeller topu kurtarıyor.
Nuri Şahin.
Nuri. Sözü Emir'e verip bırakıyoruz.
Nuri Şahin verdi pasını Mkhitaryan. Mkhitaryan'dan verdi pasını Nuri Şahin. Nuri Şahin. Nuri Şahin. Nuri Şahin pas vermeden mi gidiyor? Nuri Şahin vurdu. Top kalecinin ellerinde. Yuvarlanıp gitti. Hummels. Mkhitaryan. Nuri Şahin. Nuri Şahin vurdu. Top Orion'da kaldı.
Sven Bender demin çok sinirlendi. Neden pas atmıyorsun dedi. Bu kaçıncı şutun? Bize de azıcık pas at dedi. Bender sinirlendi. Çimleri dövmeye başladı. Sonra arkadaşları geldi onu teselli etmeye. Royce, Subotic, Weidenfeller. Weidenfeller bir delilik yapar mı? Yapmadı. Bu sefer yapacak gibi duruyor. Weidenfeller açıldı gidiyor. Nereye gidiyor? Weidenfeller sıyrıldı. Weidenfeller gidiyor. Kimseye pas atmıyor çünkü pas atarsa ona geri pas gelmeyecek. Weidenfeller sol ayaklı bir kaleci. Weidenfeller, Weidenfeller.
Gol! Weidenfeller mükemmel bir 30'luğa çaktı ve gol. Böyle bir deliliği yapabileceğini düşünmemiştik ama yaptı. O da bir cesur kaleci. O da bir mükemmel bir kaleci. Sözü Berkay spikerimize bırakıyoruz.
Dünyada böyle kaleciler oldukça futbol seyirciler için daha zevkli hale geliyor. Bildiğimiz gibi böyle bir diğer kaleci vardı. Onun ismini siz hemen tahmin etmişsinizdir. Onun adı Manuel Neuer. Weidenfeller Manuel Neuer'e özenerek onun yaptıklarını yaptı ve gitti golü attı. Manuel Neuer'e gönderme yapıyor. 80. dakika. Maçta her an gol olabilir. 5-0 ya da 4-1 olabilir. Aradan bir pas istiyor Immobile. Nuri Şahin verdi. Immobile. Immobile kaybediyor topu Grana. Grana verdi Schmelzer. Schmelzer. Schmelzer sağ ayakla vurdu. Kötü bir şut. Çünkü adam sol ayaklı.
Güzel vuruyoruz.
Sol ayakla vursaydı süper bir gol olabilirdi.
Emir keyfine doyum olmuyor. 4-0 önde.
Evet. Piszczek. Piszczek taçı kullanacak. Verdi pasını Blaszczykowski. Şimdi Piszczek. Piszczek. Piszczek vurdu. Top kalecinin ellerinde. 4-0 Borussia Dortmund önde. Şampiyonluğa doğru ilerliyor. Borussia Dortmund bu maçı kazanırsa Barcelona ile Şampiyonlar Ligi kupasına kapışacak.
Hakem 90+2 verdi. Her an maç bitebilir. Gözlerimiz hakemde. Her an maç bitebilir. Top havadayken bitirebilir maçı.
Ve maç bitti. Borussia Dortmund 4-0 önde. Marco Reus çok mutlu. Borussia Dortmund
Finale kalıyor.
Evet. Biraz aksattığımız için özür dilerim. Evet.
Boca Juniors'lu oyuncular üzgün.
Üzgün çünkü Şampiyonlar Ligi kupasına erişemedi ve altta kaldı.
Biz kazandık. Ve biz kazandık.
Ve videomuz bu kadardı. Videomuzu sonlandırıyoruz. Son bir görüş için Emir'e yönlendiriyoruz kameramızı.
Evet. Maçın adamı Nuri Şahin seçildi. Ve Piszczek de güzel oynadı. Yani ben Borussia Dortmund'un teknik direktörü olduğum için, yani Borussia Dortmund iyi bir takım. Bilmiyorum, belki Barcelona'yı da yenebiliriz. Ama ben hiçbir takıma ezik falan diyemem. Ama biz bugünü yendik ve mükemmel bir şekilde Şampiyonlar Ligi kupasını da alacağız.
İyi akşamlar, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.
Evet. Şimdi sıra bende. Evet. EA Sports Love'dan sizlere bir görüntü paylaştık. İyi akşamlar, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Bye bye.